Evet, Karadeniz'e geldik arkadaşlar desem inanmayın. Kestel'e geldik. Bulutları görüyorsunuz. Trekking grubu iki minibüsle geldik. Yaklaşık 40 kişi falan var. Yağmur var ama yağmurda yürüyeceğiz. Karşıda Kestel Göleti'ni görüyorsunuz. Bakalım yağmur falan yürümeye çalışacağız.
Abi sen tam profesyonelsin yalnız ha.
Hayır, giyiyorsunuz da şimdi bineceksiniz.
Vallahi. Bu suya dayanıklı herhalde.
Dayanıklı.
Tekrar binecek miyiz?
Masraflı doğal. Doğada yetişen.
Merhaba. Şöyle yapar, ne bileyim.
Evet, burada çeşme var. Evet arkadaşlar, yürüyüşe başladık. Yürüyoruz.
Çekiyor musun? Yok, arkaya gitmiyor ses.
Bir de tavşan kaldırıyormuş.
Çekiyor.
Ama bak.
Hadi.
Ama yeter mi? Evet tamam.
Barlanır giderim ondan sonra mantar olayım ben.
Size torpil yapayım, fazla çek.
Haydi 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 haydi.
Marşını söylüyor.
Yollar uzun dikenli taşlı olsa da, bastığın yer üzüntülerle dolsa da, selçi ateş önünde her ne olsa da, izi gülerek yürür. Haydi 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 izi, haydi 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 izci, haydi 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 izci, şarkı söyle neşelen.
Hafif yağmur çiseltisi altında yürüyüşümüz devam ediyor arkadaşlar. Evet, mantarlar da görüyorsunuz arkadaşlar, mantarlar patlamış. Yağmur biraz azaldı. Grupta biraz dağıldı. Biraz bayağı kişiler arkalarda kaldılar. Devam ediyoruz. Hava gayet güzel şu anda. Evet, yağmur suları çok güzel akıyor. Mis gibi hava. Doğa çok güzel.
Şu anda kısa bir mola verdik.
Emre'nin mi? Eriği nereden topladınız? Ben topladım yerden mi?
Abi yok şeyden değil ya, Emre şeyden almış.
Emre'den erik almıyorum ben ya.
Pazardan Şöyle bir yere durun isterseniz.
Yanlış yapıyorsun ama. Hocam drone'a bir el sallayın.
Evet, herkes bir el kaldırsın bakalım.
Drone. Fotoğraf mı çekiyorsun? Yok, video.
Bu ilk çıkan dronlardan herhalde.
Resim değil, video.
Evet. Pınar'cığım gel.
Çekiyor musun abi? Çekiyor musun?
Biz çıkmadık abi, eksik kaldı dur. Pınar.
Yok, çıkıyor çıkıyor, oradan da alıyor.
Gel.
360 alıyor.
İsim neydi?
Arkayı da önü de.
Ayşegül.
Öyle mi?
Pardon.
3 tane Ayşegül var herhalde burada. Sen hangisi? Yaka mı? Yaka. Yaka. Meslek? Güzel.
Şöyle bir
Drone yaklaşsın biraz.
Düşürmesin, evet. Evet.
Bloğun vardı değil mi abi?
He?
Evet Mehmet abi pozumu ver bak. Blok mu var? Blok mu var?
Tersten başlayıp buraya gelecektik. Ama yağmurdan dolayı kapalı alan gerektiği için yürümeye devam edeceğiz.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Konya'da bir tane topluluk WhatsApp grubu var.
Aşağıda kapalı bir alanda pikniğimizi yapacağız.
Var değil mi? Sonra çıkar.
Şimdiye kadar normal bir yürüyüştü. Şimdi ormanın içerisine dalacağız.
Topluluk grubu ama.
Yine yoldan gideceğiz. Ama yolda su birikintileri ve çamur olduğu için mümkün olduğu kadar öndekinin bastığı yere basmaya çalışın. Ayağınız batar, ayakkabınızla beraber orada kalır.
Demin girdik bir yere öyle.
Ayakkabısız çıkartırsınız.
Kötü günler bitti, daha kötü günler başladı.
Vıçık vıçık çamur olan yerler var. Fazla çok büyük ota da basmayın. Battıkça hem paçalarınız ıslanır hem ayakkabınız su alır. Öndeki nereye basıyorsa oraya basmaya çalışın. Yaklaşık bir yarım saatlik yürüyüşten sonra güzel bir mantar toplama alanına gireceğiz. Geçen hafta geldim, ektim ben. Bu hafta ürünler toplayacağız inşallah.
İnşallah.
Daha sonra devam edeceğiz inşallah. Ara çok koptu. Neden koptu bilmiyorum. Aramızda çürük elma yok ama çok mu sağa sola bak.
Var hocam, Ayşe var, çürük elma.
Ayşe hocam.
Tamam. Çürük elmayı buraya bırakalım. Ağacın dibine haftaya alalım.
Haftaya Hocam ben onu bırakamam. Canım ciğerim benim ya.
O zaman sırtında taşıyacaksınız.
O zaman beraber kalsın.
Evet. Problem olan var mı arkadaşlar?
Hocam biz geri dönemiyoruz değil mi?
Dönemezsiniz.
Ya dönersin de aynı bir bu kadar daha yürümüş olur.
Yok. Yolun ortasında kaldım. Yani kötü günler bitti, daha kötü günler başlayacak diye.
Evet. Şimdi arkadaşlar bayanların özel ihtiyaçları varsa
Evet, ben sanki gören de yıllar geçti sanarım.
bir kenara geçsinler. Ben yol tarif edeceğim. Orada biz onları 5 dakika 10 dakika bekleriz ileride. Yoksa direkt devam edelim.
Ara bir şeyde dükkan olması beklenmiyor.
Erkekleri bir şöyle alalım karşıya.
Şu uzun olanlar mı kavak mantarı?
İşte bunlar aslında böyleymiş de açılınca o şekilde olmuş, tamam mı?
He.
Suyun varsa doldurayım abi sana da.
Yok, var benim. Sağ ol. Doğa harika arkadaşlar. Yürüyüşümüz devam ediyor. Evet, yağmur altında yürüyüşümüz devam ediyor arkadaşlar. Liderimiz Hayri Bey.
Merhabalar.
Evet, iki asker yaklaşıyor arkadaşlar.
Benim var da kızların.
Hangisinde Selçuklu mu Meram?
Mantar yerken çekiyorum seni.
Mantar artık biraz gövdelendim.
Ya şurada bir köy vardı. Ne köyü?
Öğretmenlerinde.
Şey, babam çok emir var, çok haklı var. Ondan dolayı babam yani Ali'yi de halamı da çok sever. Yani uzak bir akraba gibi değil yani.
Meşenin güzelliğine bakın ya, yaprağının ya.
Evet.
Evet. Antalya Belek'te bir yazlıkları var.
Taptaze.
Oradalar.
Müthiş doğa, müthiş ya.
Evet.
Eve kapanıp televizyon seyredenleri anlamıyorum.
Evet. Babanın ne bakalım ya. Bir bakın bakalım size. Bir koklayın.
Nane.
Değil. Daha çekeyim. Ben yanlış şey mi kopardım, hiç kokmuyor. Hocam sen korona oldun herhalde. <laughs>
Gezersen biraz belki kurtarır. Ha geldi ya.
Bir ay sonra dağ çilekleri başlar.
Evet, onlar çilek değil mi şu gördüklerim? Şu yaprak.
Evet, arada.
Çilek yaprağı. Aynen.
Böğürtlen de var. İkisi birbirine benziyor.
Gördüm aynen.
Biri çalı olur, birisi ot olur. Ama burada var yani ikisi de.
Var var, gördüm ben. Şurada bir nasıl çilek bunlar gibi.
Kız kaçıncı sınıf? İşte birinci sınıftı değil mi?
Aynen. Artık bitti birinci sınıf. İkiye geçecek ondan sonra.
Okuldan da bitiyor anneannem.
Aynen aynen. <laughs> Yarım finallerim başlıyor.
Benim Ayşe 2003'tü. O Ankara'da okuyor.
Ne yapıyor?
Radyo Televizyon Ankara Üniversitesi'nde. Duyamadım.
Bana mesaj geldi. Çekiyor. Bir ara.
Hocam düşüşümü çekmedin değil mi?
Görmedim, bilmiyorum.
Aman kurban olayım.
Arkamdaysan çekmişimdir.
Yapma ya.
360 çekiyor. Yayınlarım düşün.
Evet, yayınlayalım, gülelim biraz.
Zamanları verdi de yapma. Sonra onlara da dersin biz saatte gidiyoruz gelen varsa. Tüm fotoğraflarda var.
Arkadaşlar yürüyüşümüz devam ediyor. Manzara süper. Hava süper. Katılanlar süper.
Arkadaşlar manzara müthiş. Gelmeyenler çok şey kaçırdılar. Hava açtı, yağmur yok. Doğa müthiş. Evet, kahvelerimizi de içiyoruz arkadaşlar. Şu anda ekip dinleniyor. Evet, doğa müthiş. Molamız devam ediyor.
Kezile Hanım, şöyle bir çekebiliyor musunuz? Serpil.
Evet arkadaşlar, yürüyüşün zor olan kısmını bitirdik. Çok az bir mesafemiz kaldı. Size manzarayı göstereyim.
Sucuklarımız için.
Sucuk için odun topladı arkadaşlar. Hocam da geldi.
Otobüs geçer. Bizim araba yukarıya gitmiş gibi. Şunların dallarını bir budalalım da arabaya rahat atalım.
Yürüyüşümüz bitti arkadaşlar. Şimdi mangalda sucuk var. Onun için bu piknik alanına geldik. Evet arkadaşlar, yürüyüşü bitirdik. Şimdi karın doyurma zamanı. Mis gibi sucuk.
Ya gazozlar derede bitti zaten oraya.
Kuvvetli yağışlardan sonra su kuvvetlendi. Çamurlu bir su akıyor.
Kamp ateşimiz de yanıyor ama yağmurdan dolayı tam tutuşamıyor. Evet, üşüyen arkadaşlar ısınıyor. Evet arkadaşlar, doğa müthiş. Şimdi evet, suyun bir kısmının çıktığı yere geldik. Bir kısmı bu kaynaktan geliyor suyun. Evet, suyun çıktığı yeri görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, Kestel yürüyüşümüzü tamamladık. Sucuk ekmeklerimizi yedik, karnımız doydu. Arkadaşlar çay demlemeye çalışıyorlar. Çayımız demlenirse çayımızı içip Konya'ya yola devam edeceğiz. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Destekleriniz için kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.